Hepinize merhaba dostlar, hepinize bir hoş geldiniz. Karşınızda Car Manufacture var. Bölüm 3 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz ama hemen başlamadan önce Kerimcan Özdemir, Muhammed Kurban ve tabii ki de Mehmet Taha TR'ye teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar, destek çıkmışlar bu video için. Hemencik kaldığımız yerden artık devam edelim dostlar. Güzel bir yerde kalmıştık, noktalamıştık. Yavaş yavaştan fabrikamızı genişletmeye, büyütmeye devam ediyorduk. Bunları da artık montaj hatlarında büyüteceğiz sanırsam ama şurada yavaştan artık farklı şeylere de yönelmem lazım perk sisteminde. Buradaki perk biliyorsunuz eskiden olduğu gibi belirli deneyim puanlarını kazanmanız gerekiyordu. Şimdi de ama daha çok parasal. Paranız yetiyorsa perk'ı açıyorsunuz. Tabi o perk'ı açmak için sadece para da değil, belli bir seviyeye de gelmeniz gerekiyor. Yani 10 araba üret gibi, ne bileyim, ya da 20 tane çalışana ulaş gibi. Bu da benzer şeyleri de yapmanız gerekiyor. Evet, yine arabamız yetişemiyor maalesef. Hızlı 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 hızlı. Hadi, talep var. Araba yetişmiyor. Bir de %400 satış koy diyenler var. Kar marjını. Olur mu acaba bilemedim yani. Sürekli satıcı çok profesyonel değil gibi bir ibare olurmuş gibi geliyor bana açıkçası. Yani bu fiyat bile gayet iyi. Buna bir alıcı bulsam yeter yani. Bak üretiyoruz. Güzel, en azından artık yavaştan stone var dedim ve gitti. Bu da bitmedi daha. Şu ikinci hattın mantığını tam çözemedim. Madem iki hat var, niye buradan buraya gelmiyor bak. Burada bir kısım, burada bir kısmı yapılmıyor da direkt bitiyor, buraya geliyor. Onu tam çözemedim ya. İkinci hattın mantığı ne o zaman? Yani bazı işler daha hızlı olur diye düşünüyorum. Her hatta da eleman var mı? Yok, bir hatta 3 kişi var yine. Fark etmiyor. Neyse, zamanla olacak galiba. Gelen araba direkt geldiği gibi satılıyor. Sanırım birazcık fiyatını arttırmakta fayda var. En azından şöyle. Hadi %200'ü deneyelim. Bakalım satılıyor mu? En azından denemiş olalım. Yavaştan param da artıyor. Araştırma puan ne alemde? Bu araba araştırıldı mı? Hala araştırılıyor. Hadi daha çabuk, daha çabuk. 8000. Bu araç bayağı iyi bir satabilir. Ama tabii ki de hangi araçlar üreteceğimizi daha bilmiyorum. Fabrikayı ufak ufak genişletmeye devam edeceğiz. Her arabayı üretip satamayız çünkü çok fazla araç var. Bak satışlar düşmüş. Bak satışlar toplam nakit ve kredi, gelir ve kar. Yani araba üretimi seri olmadığı için aslında gördüğünüz gibi aydan aya birazcık daha az satış yapıyoruz. Bak geliyor. Vallahi aldı lan %200 karla. Tamam, %200 de satalım o zaman. Bir yerden sonra elektrik üretimine de geçmeye başlayacağız. Şurada bakayım. Şu an yapabiliyor muyum? Buharla çalışan enerji jeneratörü. Şu an açık değil. Onun için tabii perk açmam gerekiyordu galiba. Bunlar burada devam ediyor.
Şunları da satabilsek. Kaç günde ortalama üretebildiğimi misal görebilsem daha iyi olacak. Eleman gelişimine yönelsem daha iyi olacak misal. Dinlenmeler lazım. Çalışan bölgesi. Öbür save'de vardı. Aslında çalışan bölgesi şunun hemen içinde yapsak. Olmaz mı acaba? Çok uzağa da gitmemiş olur. Bir denesem. Bir deneyeyim bakayım çalışan bölgesi. Şu an halihazırda var mı? Yok. Hadi açayım. İhtiyaç olacak zaten bunu. Oturacak. Sandalye vesaire açılıyor. Çalışan bölgesinde. 1500'de yani bölgenin kendisi yetmez mi acaba şu anlık? Çok para da harcamak istemiyorum dekor işi için. Şöyle bir köşeye koymayı deneyeyim. Sonra taşır mıyız? Şurası misal dinlenme köşesi olsun. Bakalım kullanacaklar mı? Şu arkadaş çalışan. Ya kendilerini geliştirebilecekleri, seviye atlatabilecekleri bir noktaya getirebilirsem harika olur. Tek kişilik oturma. Araçları barındırır. İşinizi yaptığınız için tuvalet. <laughs> Okey. Sohbet etmek. Herhalde mutlu olmalarını sağlayacak. Makine eğitim için kullanışlıdır. Işınlanma eğitim için mi? Ne ışınlanması? Araştırma, meditasyon yastığı. Satıcı eğitimi için. Ha, her biri için ayrı. Bu da mutluluğu arttırmak için. Anladım. Satıcıya da koyarız o zaman. Bir köşesini ayarlayabilirsem. Bakayım şunun reklamı iyi durumda mı? %200 karla satıyoruz. Etkinleştir abi. Birazcık popüler artsın. Vallahi satıyor 200'de. Araba da yetiştiremiyoruz. Gayet de kar ediyoruz. Ben niye bu kadar düşük tuttum kar o zaman? <laughs> Madem böyle oluyormuş. Bir yıl geçmiş fabrikayı açtığımızdan beri. Misal daha hızlı üretim yapabilmek için daha fazla insan atayabilme durumu nasıl olur? Şununla arttırsam, yükseltsem misal. Montaj hattı bir, toplamda herhangi bir araba üret. Tamam, onda şu an oldu. Tamam, 40 günde çıkıyor. Bu da 52 günde çıktı. Aslında daha pahalı olacak ve daha iyi satacağız. Ama tabii tahmini fiyatı ne? Piyasa değeri bu mu? Saçma mı be? 581'e üretiyoruz. Bunu 760'a üretiyoruz. Yani bunu 2000'den aşağı ben satamam 760 üretiyorsam. 90 beygirlik V8 motordan bahsediyoruz. 128 km hız yapan bir araba. Bunlar 60 km hızlanırken. Biraz bütçe dostu olmayan bir araç tabii ki de. O şekilde düşünmek lazım onda.
Bu da spor otomobile benziyor. Bundan bir şeyler çıkabilir. Bunlara bir şeyler koymak isterdim şunun gibi ama şu an değil. Aha geldi. İlki geldi. Hızlı hızlı üretiyor. Şimdi bunu bir değiştir. Oğlum çok ucuz la bunun fiyatı. %200 kar. %250 kar, hadi arttırıyorum arkadaşlar. Böyle satacağız. Böyle kazanacağız. Etkinleştir diyeceğiz. Salıverdim, hadi bakalım. Görelim bakalım. Kazanma bonusu artı %1. Popülerlik neye göre acaba? Onu da bir anlayabilsek. Yine daha kalitelisi diyecekler tabi. Oy, aldı gitti 2600 dolara. Ama buna değer abi. 128 km hıza ulaşıyor araç. Bunun üretimi de çok seri bu arada. Biz bu modelden vazgeçmemiz lazım artık yavaştan. Şunu da üretsinler. Sonra hattı komple değiştireceğim. Böyle yapsam daha mantıklı olacak gibi. <laughs> Neyse bunu koydum buraya. İşte şu olmuyor ya. Niye olmuyor bilmiyorum. Ya bir de işin garip tarafı sonra silemiyorum da o bandı. Heh, tamam. Kaldırılabiliyormuş. Okey. Bir de taşıma alanı koyalım şuraya köşeye hemen. Şimdi buraya 3 tane mühendis lazım. Ama 3 tane de almayabilirim ilk etapta. Şunu bir tık daha. Önce bantta araç seçelim. Yine bundan push devam.
Sipariş edildi, çarpıtıldı. Böyle kalsın bu. Buraya bir iki mühendis almam lazım. Taşıyıcı almam lazım. Taşıyıcılar zaten otomatik taşıyor galiba. İlk ben bir mühendis deneyeyim de duruma bağlı olaraktan artık yine ilave ederim. Seviye 3 ver abi bana. 3 3 3 3. Güzel. Yani 2'yi de alabilirim hadi. 3 gelsin sırf. Tamam, gelmiyor. İnadına gelmiyor. Şimdi buna 3 tane atayalım. Buraya diğerler taşımaya başladı. Güzel. Haydi bakalım. Seri seri üretiyorum. Yerim de az. Bu gelsin. Hatta stok yapabilir miyiz? Öbürünü de satmam lazım hızlıca. Bakayım alacak mı? Hadi al gözünü seveyim. Nice. Hocam şunu bir satalım. Çabucak. Elden çıksın. Bir tane var zaten. Sonra öbürlerine geçeceğim. Seri üretime geçmeye başladık. Artık parayı biraz katlayacağız. O da gitti. Tamam. Artık birazcık daha çalışana odaklanabilirim belki de. 20'den 30 kişiye çıkarsam kapasiteyi, ama şu an mantıklı mı? Onun yerine şu hadi çalışanlar birazcık daha dinlensinler. 3500. İki araç daha geliyor nasıl olsa. Batmayız herhalde ya. Hadi bunu da aldım. Şimdi bu dinlenme alanı dışarıda olsa ne olur, olmasa ne olur? Yani buradan kullanabiliyor muyum? Çok dolanıyorlar. Burada bir kapısı daha olsun. Dileyen dilediği yerden girsin çıksın. Burada da çok dolanmasınlar. Buraya da bir kapı koyayım. Zaman kazanalım. Oy para ne oldu bir anda? 3 araba birden mi sattık? Şimdi burasını güneşten korumuyor ama <laughs> olsun, bir şey olmaz. Çalışanlar için muhakkak bir sandalye. Önce tabi alanı belirlemem lazım. Komple öyle olsun. Bu neymiş? Mekanik raf. İki tane bundan koydum. Yanına şöyle köşeye bank koydum iki tane. Yani inşallah şu geliştirme işi nerede ya? Upgrade edemiyor muyum ben elemanla? Araba gelmiş. Neymiş bu? Maksimumuz 140'a çıkıyor. Üf. Delta Q4 abi. Defender olmaz. Run. Run olabilir. Run olur. Run mantıklı bir isim. Şimdi buradan devam edelim. Aynı aracın tier'larını yapıyoruz galiba. 12.000 yok. Yine bilinmeyen bir araç. Şuraya bir iki eleman daha alacağım. Bir sonraki artık eleman yükseltmesi yapabilirim.
<laughs> Herkes mutlu. Herkes mutlu. Bir iki satıcı daha lazım galiba artık. Seri üretiyor muyum? Ürettiğimde satıyorum gerçi de hızlı hızlı. Bizde harbi bir tane satıcım var. Yo, 3 tane satıcı var. Tamam. Sağda solda geziyor herhalde. Bak bu boştaymış. Aa, bu eğitimde değil miydi ya? Gel lan geri. Hadi 12 dolar yaptım maaşını. Seviye. Training. Yani ne kadar train ettiyse kendini artık bilmiyorum. Daha fazla eleman istiyor muyum? Yani araştırma için lazım. Buna da basabilirim. Para nasıl olsa artıyor. Doğru orantılı büyümem lazım. Bir yere fullleyip ilerlesem daha iyi olacak. Satış 1. Daha fazla satış yuvası oluşturmanız olanak sağlar. Ha. İki aracı aynı anda üretip satabiliyorsun demek oluyor bu. Buna çok gerek yok. Konveyördeki maksimum istasyonlar 4'ten 6'ya çıkar diyor. Şu an 4 istasyonum var ama sadece 3'ünü kullanıyorum gibi bir durum var. Futuristik şu mantıklı olabilir bak, araştırma 1. Hepsini açtım valla. Eleman. 30'dan 40'a yönetim 2. Daha fazla çalışanla beraber şimdi uçuracağım buralar. Şöyle sırt sırta versinler. İki tane daha eleman alalım. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Tamam, 5 kişi birden araştırıyor artık. Haydi bakayım. İki araç birikmiş. Biri gitti. Lan bu ne? Yeniler de geliyor. Artık biraz pazarlamaya abansam iyi olacak. Para geliyor çünkü. Paranın geldiği yerden parayı kısmayalım. Satış bir, daha fazla satış yuvası oluşturmanıza aslında gerek yok ama şu pazarlamadan mı yürüsem? Popülerlik daha yüksek artacak. Temel popülerlik artış oranı. Bas. Maksimum popülerlik hocam. Oha lan, 5000'e düştü param. Ne oldu? 3 tane bekliyor. Ey! Hocam batacağız. Satın şunu ya.
Aa, hani popülerlik bastıkça hiçbir şey olmadı. Reklam şekillerini biraz arttıracağım herhalde ben ya. Bakayım reklama dair ne var? Bu da değil aslında. Hurdayı çıkarma değil. Reklam. Heh. Tabelanın fabrikanın popülaritesini arttırmak için yararlı bir reklamların kilidini açar. Bak bu güzel. 500 al. Reklam 1. Buradan yürüyeceğiz artık. Yeni reklamlar yapıştır. El ilanları oradan da patlatalım. Şurada misal bir bölge yapabilirdim onlara. Çok uzağa gitmesin. Burada otursun. Her bölgenin içinde kendi bölgesini yapabiliyormuşuz. Güzel. Bunu bilmiyordum. Bu kötü oldu. Git gelle vakit kaybetmesinler. Ben buradaki fabrika çalışanlar için birazcık daha düşündüm onu. Bu da öyle olsun. Dinlenme alanlarının her birini ayrı ayrı yapacağım. Ya, burada böyle oturun. Oraya gitmeyin. Artık burada. Sohbet etmek ve poker oynamak için. <laughs> Sonuncuyu yapmayın da dinlenin. Heh. Tamam. Alana çöktü herkes ya. Bak yine yok kimse. Oğlum sen niye burada oturuyorsun ya? Niye dengesiz bu çalışanların hepsi? Popülerliğim o kadar da hızlı artmıyor gibi sanki. Reklamları işe yarıyor gibi. Çok fazla araç birikmiyor. İyice yükseltebiliriz. Reklam 2. Çalışanı basmaya gerek yok. Konfora basabilirim belki bir ihtimal. Her şey açılsın diye. Ama bana seviye arttırması lazım. Uzmanlık ha. Bak bu lazım. Sanırsam benim istediğim buydu. Yapıştır hocam. Uzmanlığı da açalım. Araba gelmiş. Maksimum hız. Obo. Stratus. Olsun canım. Stratus iyidir. 9000'e başka ne verebilirsin? Şu an üretimden ve gelirden memnunum. Canımız sıkılırsa değiştiririz. Şimdi ne yapacaktım? Şuna gelelim. Şu çalışan alanı. Evet. Meditasyon yastığı. Birkaç tane koyacağız herhalde. Hadi yaratıcılıklarını birazcık arttırsınlar. Biraz çalıştırsınlar.
Artık şikayet yok. Bunları ayrı ayrı yapacağım. Keşke bütün yapsaydım. Şöyle yapabilirim. Daha mantıklı olur. Dın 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 dın. Eskiden misal demosunda şöyle bir detay da vardı oyunun. Gidip fikir mi çalabiliyordun? Bazen ya abi bak şöyle bir arabanın şey eskiz mi artık o, nasıl desem, çirtöj Rusçası, Türkçesi ve İngilizcesi niyeyse unuttum. Yani o taslağını diyelim. Taslağını buldum. Satın almak ister misin bak. Ya da bilmem farklı firmalar vardı. Onlara rekabet ederken onlara karşı şey yapabiliyorduk işte. Yani kim ne üretmiş, ne kadar satmış onları görebiliyorduk. Onlar bu senaryoda da yok galiba Sandbox'ta. Yani ben isterdim ki rekabet de olsun. Bu benim harcamalarım sanıyorum. Yoksa satıyoruz hocam biz yani. <clears throat> Benim eleman almam lazım. Daha fazla araba üretebilirim. İyice popülerleştik. Şu hat işini çözmem lazım ama benim. Bak hala arttırabiliyorum. Toplam 100 araba. <coughs> Bir sonraki yine çalışan sayısına gidebilir. Birini iptal edeceğim. Yine bir deneyeceğim. Bakalım nasıl oluyor. 170 kilometre, 140 kilometre. Bunun maliyeti ne olur ama? Bunun maliyeti ne olur misal? 200 beygir diyor. 1500 kilo. Bu çok maliyetli olur gibi ya. Hatta direkt iptal. Yine 3 kişi. Her birinde ayrı ayrı 3 kişi. Ya şunu çözemedim. Niye böyle oldu ya? Çözeyim istiyorum. 45 günler. Ha. Bu kaç günde çıkıyor? Değiştir diyelim. Bu da 45 gün mü diyor. Hepsi aynı diyor sanki bunların. Onunla alakası yok galiba. Lan nasıl oldu bir anda iki tane araba çıktı? Ha, bug'a girdi arkadaşlar.
Vallahi bug'a girdi. Nasıl oldu ben de anlamadım. Bir anda banttan iki tane araç çıkıverdi. Bak şimdi mühendis atayamıyorum. Bu arabayı da yayınladım. %300 karlı. <laughs> İki tane hazır var madem. Bir de şunun ikincisi neredeydi? Bir bakayım, bu değil. Yalnız bu arabanın üretimi çok yavaşmış. Baksanıza. 50 gün oldu hala %65'lerde. Bunun kar marjı gayet düzgün. Yani buradan devam etmek daha mantıklı gibi. Hazır iki aracı da sattım. Bunda üretim bitsin. En azından denemiş olduk. Ne yapalım? Buraya belki eleman alabilirim. Araştırmacıları. Hatta daha hızlı her şeyi araştırsınlar. Nasıl olsa para şu an gidiyor. Ben bir iki masa daha koyayım onları. Hatta şunları açabilsem araştırmanın. Bakayım. Taslak araştırma aşamasına ulaşın. 5 tane olunca bundan sonra ama yine de eleman almaya başlayayım ben. Hazır güzel fiyata elemanlar geliyor. Bine bedava. Oy! Bu arabayı istiyorum işte. Bu arabayı istiyorum. Daha çabuk, daha çabuk. Dur şuradaydı galiba. Elemanlar için bakayım. Bunlar açılmadı mı yeni seviyeyle ya? Neyse ben yine masa koyuyorum. Maksimum 140 mıymış bunun? Püh. Stanza. Aç aç binlikler aç. Bitmek üzere 80 günde çıkarıyoruz ya. Hey reklam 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 hocam. 800 kilo hafif, 800 kilo ağırlığında. Belki de çok hafif olduğu için daha hızlı üretiriz diyeceğim de. Bunun üretimi de yani kilosuna bakılırsa bayağı hızlı. Ne yapsam bilemedim. Her şey hızlı değil tabi. Şunu üretemedik, şunu denemedik galiba. Yok gerçi denedik onu. 800 kilo, 800. Tamam hadi şunu deneyelim. Evet eminim. Başlat abi, göreyim ben bunu. Artık daha az yer tutan ama daha fazla malzeme alan yerler var. Öğeleri saklamak için. Orta depolama rafı dar. Büyük. Hey. Büyük sığmıyormuş.
Lan her türlü sığmıyor. Ben niye böyle bir şey yaptım? Çok da ucuzmuş bu araba ya. 754 ne? Şaman. Aynı serinin üzerine gidelim hadi. 12.000 tamamlayalım. O kadar araştırmacı var. Hızlansınlar birazcık daha. Çok yavaş olacak belli ki ama yapacak bir şey yok. Tane tane yapacağız bunu. Çok da yavaş değiliz bu arada. Hatta oyunu şurada bir yerde kaydedelim. Bir sonraki bölümde yine devam edelim dostlar. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben birazcık daha oyunu kurcalayacağım. Şu bant işini bir düzgünce oturtayım. Silebilme <laughs> olaylarını bir çözeyim. Çünkü hala çözemedim silme işini. Bantları silip oturtabildiğim, hızlandırabildiğim yerleri netleştirip ona göre daha keyifli bir şekilde devam edelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.